Ar- Arkadaşlar on bin kupa oldum. Stu geldi. Şu an Stu var. Stu'yu alacağım. Bakın geliyor şimdi. Ve Stu. Ve Stu'yu aldık arkadaşlar. Bakalım şimdi. Burada. Stu. Arkadaşlar. Stu'yu aldık. Bakalım nasıl bir şeymiş. Oynayalım. Abi Stu aldık. Ondan aldık. Nasıl bir şeymiş bakalım. Emojisi harika. İyi oynamam lazım. Yoksa batarız. Abi öldürdü. Penny'i öldürdük. Abi Stu bayağı güçlüsün. Stu bayağı güçlü. Sonunda on bin kupa oldum arkadaşlar. Stu geliyor, da aldık. Bayağı güzel Stu bu arada. Ben seviyorum kendisini.
Spectacular Stew.
Gel Carl gel. Şu an bayağı bir kastık.
Spectacular Stew merchandise now for sale. Side effects may include.
Bak yine yaktım onu. Abi sen daha geliyor. Ana aldık. Yendim arkadaşlar. Stu'yla demek ki alınıyormuş. Abi çok güzel.
Are you crazy?
Stu. Hani arkadaşlar videomuz bu kadardı. Bay bay. Bir dakika. Tamam kapatacağım. Abi çıkın. Heh.